Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta 8 numaralı Tumbulzele bir boy kadar geride kaldı. Koşunun liderliğini 2 numaralı Buzkaya üstlendi. 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte 9 numaralı Velican Kızı var. Hemen dışında 3 numaralı Bürebey. Onun sağrısında dördüncülükte 5 numaralı Kırkpınar kendine yer buldu. Kırkpınar'ın bir boy gerisinde 1 numaralı Başseklavi 5. Başseklavi'nin 1600 geçilirken 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Uçarer var. Hemen dışında 4 numaralı Füze. 2 boy geride 8 numaralı Tumbulzeli, onun 2,5 boy gerisinde son sırada da 6 numaralı Kurtça Bey sırasıyla atlar 1200 metre start yerine yaklaşıyor. 2 numaralı Buzkaya koşuda liderliğini 2 boy farkla sürdürüyor. Ekürisi 3 numaralı Bürebey ona en yakın olan at. Bürebey'in 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Kırkpınar, onun 1 boy gerisinde 9 numaralı Velican Kızı. Velican Kızı'nın 1 boy gerisinde 1 numaralı Başseklavi 1200 geçildi, 1000'e gidiliyor. Onun 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Uçarer 6.lıkta. Uçarer'in 1 boy kadar gerisinde İç kulvarda 8 numaralı Tumbulzele var. Tumbulzele'nin dışında Füze. Son sırada da 6 numaralı Kurtça Bey şeklinde atlar son 800 metreyi geçmek üzere. 2 numaralı Buzkaya'nın liderliği 1,5 boy farkla sürüyor. 5 numaralı Kırkpınar şimdi ikinciliğe sarktı 3 numaralı Bürebey'in yanından. Bürebey'in 2 boy gerisinde 9 numaralı Velican Kızı yine dördüncülükte. Velican Kızı'nın 1 boy gerisinde 1 numaralı Başseklavi 5. son 600'e yaklaşıyor. Onun 1,5 boy gerisinde içte 7 numaralı Uçarer, dışında 4 numaralı Füze var bu sırayla. Atlar son virajı döndü. 2 numaralı Buzkaya düzlüğe 1,5 boy farklı önde çıktı. Ortadan 5 numaralı Kırkpınar, dışarıdan 1 numaralı Başseklavi, yanından 9 numaralı Velican Kızı, onların dışından da 4 numaralı Füze'nin çabalarıyla atlar son 400 metreyi geçti. 1 numaralı Buzkaya liderliğini, 2 numaralı Buzkaya liderliğini sürdürürken ortadan şimdi yaptığı ataklarla Velican Kızı ikinciliğe sarkıp aradaki farkı kapamaya çalışıyor. Dışarıdan da 8 numaralı Tumbulzele atağa kalktı. Son 200 metreyi İçteki 2 numaralı Buzkaya 2,5 boy farklı önde geçti. Dışarıdan 8 numaralı Tumbulzele, yanından 9 numaralı Velican Kızı geliyor. Buzkaya lider. Buzkaya lider. Buzkaya kazanıyor. 8 numaralı Tumbulzele ikinci, 9 numaralı Velican Kızı üçüncü, 6 numaralı Kurtça Bey de dördüncü oldu. Safkan Arap Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu 2 numaralı Buzkaya Mehmet Kaya ile kazandı. 3 numaralı Bürebey ile Eküri koştu.